Merhabalar efendim. Zengin ahmak ve vezir idamı. Geredeli Abdullah Efendi sevdiklerini anlatıyor. Çok hasis, pinti bir adam var, cimri. Adamın çok parası var. Eve peynir alıyor, kavanoza koyuyor. Peynir ki kavanozdan çıkarmadan sadece kavanozu yalıyor. Peyniri yemek bir tarafa. Peynir bir sene duruyor. Bu kadar hasis biri. Sonunda ölüm vakti geliyor ve oğlunu çağırıyor. Oğlum, ben çok zor şartlarda para kazandım. Karyolanın altında 2 çuval altın var. Bu çuvallardan birisi senin olsun. Diğer çuvalı al, sokağa çık. Her gelene sor. Sen ahmak mısın diye sor. Eğer ben ahmağım derse çuvalı ona ver. Şaşırmasına rağmen oğlu peki baba diyor. Adam vefat eder. Oğlu çuvalı alır, sokağa çıkar. Kime sorduysa hakaret edildiği için gelenden gidenden devamlı dayak yer. Adam bilse ki o çuvalı kendisine verecekler, 30 defa ben ahmağım der ama kim bunu bilebilir? Sonunda dayak yiye yiye bir ağacın altına gelir. Bakar ki adamın birini orada asmışlar. Oradan birisi geçiyor. Bu adama ne oldu diye sorar. Bu vezirdi. Padişahın gadabına uğradı ve işte gördüğün gibi astılar. Bir sesler duyar. Yeni tayin olan vezir de ata binmiş, dolaşıyor etrafı. Oğlan kendi kendine der ki tamam, bu yeni vezir aradığım ahmağın teki. Hemen bu altınları ona vereyim der. Oğlan gelir vezire der ki efendi, babamın bana vasiyeti var. Size bir çuval altın bıraktı. Vezir bu nasıl iş der. Bu çuvalı kaldır buradan der. Hayır olmaz. Neden? Çünkü babamın vasiyeti yerine gelmemiş olur. Babamın vasiyetini yerine getirmeliyim. Baban ne vasiyet etti? Babam dedi ki bu çuval altını bu memlekette en ahmak adamı bul ve ona ver dedi. Bu memlekette senden daha büyük bir ahmak bulamadım. Vezir atından iner, oğlana bir tokat patlatır. Peki ben niye çok ahmağım der. Şu ağaçtaki vezirin halini sen görmüyor musun? Öbür ağaca da bir ip asmışlar. Herhalde o ipe de seni asacaklar. Senden daha bir ahmak kim olur der. Ve oradan ayrılır efendim. Fi emanillah.